Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da mağazamızın senkronizasyon ayarlarını gerçekleştireceğiz. Yine bu alana giriş yapmak için envanter, envanter ayarları ve entegrasyon ayarları bölümüne giriş yapmanız gerekiyor. Ardından halihazırda mağazanızda bir ürün varsa, ürünler varsa veyahut ilk aşamadan sonra yükleyeceğiniz ürünlerin senkronizasyonunun doğru bir şekilde gerçekleştirilmesi için bu alanı aktif etmemiz gerekiyor. Bunun için de Amazon mağazamıza gidiyoruz. Amazon mağazası içerisinde Inventory, Inventory Reports bölümüne tıklıyoruz. Ardından Customize bölümüne tıkladıktan sonra Report Type bölümünde hemen Amazon anketimizi kapatıyoruz. Bu bölümde All Listing Report, yani en alttaki seçeneği işaretliyoruz. Devamında sağda ne kadar içerik varsa bunları öncelikle remove diyerek sol tarafa taşıyoruz. Ardından Price bölümünü ekliyoruz. Quantity bölümünü ekliyoruz. Open Date bölümünü ekliyoruz. Hemen aşağıda da Minimum Seller Allowed Price ve Maximum Seller Allowed Price bölümlerini sağ tarafa geçirdikten sonra Save diyerek bu ayarları kaydediyoruz. Bakın başarıyla gerçekleştirildi. Ardından da artık buradaki senkronizasyon ayarımızı başlatmaya hazırız. Ve gördüğünüz gibi buradaki ayarımız da aktif hale geliyor. Burada hemen şu bilgiyi verelim. Şuranın üzerine geldiğinizde zaten tüm paketlerde Easy Pricer olduğu için Easy Pricer aktif olarak çalıştığından dolayı 5 dakikada bir fiyat ve stok güncellemesi bu sayede yapılmış olacak arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.